Trafiğin en sıkışık olduğu anlarda bir minibüs sürücüsü kaldırımda yürüyen yayanın dikkatini çekti. Sille yolu medrese hattında çalışırken yoğun trafiğe yakalanan yolcu minibüsü tramvay yoluna girdi.
Sille yolu medrese dolmuşu.
Raylarda tramvay misali ilerleyen minibüs sürücüsüne diğer sürücüler ve yayalar tepki gösterdi.
457 Sille yolu medrese dolmuşu.
Yaşananları cep telefonuyla görüntüleyen yaya, yaşanabilecek trafik kazalarını önlemek için soruna çözüm istedi.
Tramvay yolundan gidiyor.
Kontv Haber WhatsApp ihbar hattına gelen bir diğer görüntünün adresi ise Fatih Mahallesi Karababa Sokak oldu. Yolun soluna baktı ancak sağını kontrol etmek koştuktan sonra aklına geldi. Karşıdan karşıya geçmeye çalışan küçük kızı ölüm teğet geçti. Otomobilin çarpmasının ardından hafif şekilde yaralanan küçük kız hastaneye kaldırıldı. Sağlık durumunun ise iyi olduğu öğrenildi.